Adobe InDesign programında Adobe Illustrator'da olduğu gibi vektörel çizimler, yani geometrik şekiller oluşturmak mümkün. Bunu yapmak için soldaki araç çubuğumuzda, yani toolbar'ımızdan geometrik şekillerden dikdörtgenin üzerine basıyorum. Dikkat ederseniz basılı tuttuğum zaman bana otomatik olarak altında gizli olan iki tane ayrı şekli daha göstermektedir. Aslında bunun ipucu sağ altta bulunan küçük üçgendir. Bu üçgenin anlamı o tool'un altında başka araçlarında olduğu anlamına gelir. Şimdi bu seçiliyken bir tane dikdörtgen çizmek istersem yapmam gereken herhangi bir noktaya klikleyip daha sonra sağ aşağı doğru ya da istediğiniz yöne doğru çekip bırakmaktır. Şu anda görüldüğü gibi bir tane dikdörtgen şekil çizilmiş durumda. Ayrıca kare çizerken dikkat edilmesi gereken en önemli nokta klavyede bulunan Shift'e basılı tutmaktır. Shift'e basılı tuttuğumuz zaman program otomatik olarak dörtgenin eni ve boyunu orantı olarak kilitler. Ve böylece biz gerçek bir kare çizmiş oluruz. Şimdi yine aynı aracın altındaki diğer şekilleri çizmeyi deneyelim. Mesela elips tool'unu alıyorum. Tek yapmam gereken dikdörtgende olduğu gibi istediğim yöne doğru hareket ettirerek istediğim ölçüde bir elipsi çizmek. Yine karede olduğu gibi eğer gerçek bir daire çizmek istersem veya çember çizmek istersem yine yapmam gereken Shift'e basılı tutarak aşağı doğru hareket ettirmektir. Dikkat edildiği gibi her nereye hareket ettirirsem ettireyim program hiçbir şekilde sağa veya sola koymasını engeller ve gerçek bir daire çizmemi sağlar. Ayrıca yine aynı yerde bulunan, aynı menüde bulunan çokgen Polygon Tool'la da istediğimiz sayıda kenarları olan bir şekil çizebiliriz. Öncelikle şu anda bir tane buraya örnek olarak çizelim. Dikkat edersek yine Shift tool'una basılı tutulmadığı için çokgenimiz benim hareket ettirdiğim ölçüde ve boyutta değişiklik göstermektedir. Ama Shift'e bastığım an otomatik olarak çokgenim eşit şekilde hareket edip son halini almakta. Eğer kenarların sayısını artırmak ya da azaltmak istersek tek yapmamız gereken toolbar'daki ikonun üzerine çift tıklayarak kenar sayısını vermek. Örneğin buraya 10 yazarsam bundan sonraki çizeceğim çokgenin 10 tane kenarı olacak. Zaten seçili olduğu için otomatik olarak da o çokgeni 10'a çevirdi.